Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri, vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rah ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bu salı sabahında ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Ey alemlerin Rabbi, bir ve tek olan, her şeye hükmeden Allah'ım! Bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde bize helal, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bugün içinde bizi bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı Tevvab ismin hürmetine, Gaffar ismin hürmetine, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine af edip bağışla. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Hayatımızı rızan üzerine yaşamayı bize kolaylaştır. Allah'ım, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Bizi günahlardan, isyandan, şükürsüzlükten, nankörlükten muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi kazasız belasız bir hayatla, hevasız bir dinle, riyasız bir amelle, azapsız bir afla, gazapsız bir mağfiretle, hesapsız bir cennetle, perdesiz Cenab-ı Hakk'ı görmekle rızıklandır. Allah'ım, ölmeden önce tövbemizi kabul eyle, ölüm anında bize merhamet eyle, öldükten sonra bize azap etme, ölüm sarhoşluğunu bize kolaylaştır. Ey hiç ölmeyen Rabbim, ey sesleri duyan Allah, bizi bütün afetlerden, çığlıklardan, azaplardan koru.
Beni Müslüman olarak öldür ve salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Senin rahmetinle ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider. Onlara helal, bol bereketli rızıklar ihsan eyle, evlerine huzur ihsan eyle, hastalarına şifalar ihsan eyle, geçim darlığı çekenlere bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi kendinden muhtaç etme, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dik mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi fağfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla sana olan ahdimde ve vaadimde duracağım. Yaptıklarımın, kötülüklerin şerrinden sana sığınırım. Bana verdiğin nimetleri itiraf ediyorum. Beni bağışla, zira günahları bağışlayan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi her türlü dünyanın afetlerinden, ahiretin sıkıntılarından beri eyle Allah'ım. Bize hayırlı, güzel bir ömür ihsan eyle. Yaptığımız her işte senin rızanı gözetmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı, şuurlu ve ihlaslı bir Müslüman olmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi tam bir ihlas ve teslimiyet içinde yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Her türlü riyakarlıktan, nankörlükten ve isyana düşmekten bizi muhafaza eyle Allah'ım. Yaptığı ibadetiyle böbürlenen kullarından bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, birbirimizin derdiyle dertlenmeyi bize kolay eyle. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenip ona yardımcı olmayı bize nasip eyle. Bu şuur üzere birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İslam'a ve ülkemize kasteden bütün düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım.
Dünyanın neresinde zulüm gören mümin kardeşimiz varsa sen onlara inayet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Kafirlere karşı şiddetli davranmayı ve fetihler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, dirliğimizi muhafaza eyle. Birliğimize kasteden bütün düşmanlarımızı yerle yeksan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İlmimizi arttır, ilmimizle amel etmeyi bize kolaylaştır. Yaptığımız amelleri tam bir huşu ve ihlas üzere yapmayı kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım isteriz. Yardımını üstümüzden esirgeme Allah'ım. Ya Rabbena, Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi, dualarımızı, ibadetlerimizi, kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Bizi salihler zümresine, sevdiğin kullar zümresine ilhak eyle Allah'ım. Bu dünyadan tam bir iman üzere buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Tam bir iman ile, tam bir teslimiyet ile göç etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.